Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Beyza yanımda. Bu parkta eğleneceğiz arkadaşlar. Bakın. Çık oradan. Oraya bineceğiz, döneceğiz, döneceğiz. Buraya bineceğiz. Beyza beni uçuracak. Buraya bineceğiz, uçuracağız işte kendimizi. En sondan kayacağız arkadaşlar. Gel Beyza. Arkadaşlar bu böyle uğraşıyoruz sizin için. Gel. Koş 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 koş. Arkadaşlar bura karanlık. Koş koş. Arkadaşlar buraya bineceğiz. Ne oluyor lan? Çocuklar, iki dakika video çekeceğiz de. Biraz kayalım. Arkadaşlar buraya bineceğiz. Çıkın.
Çıkın biraderler, çık birader çık.
Arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyoruz. Allah Allah Allah. Beyza iyi miydi? Koş. Koş. Koş koş koş. Beyza gel. Beyza orada salak salak geliyor. Arkadaşlar çok korkunç. Beyza aşağıda dur. Koş. Ben böyle çek, tamam mı? Gelirken çek. Tamam. Koş git. Telefonu düşürme ha.
O zaman niye veriyorsun amına koyayım bana? Ya teyzeyim amına koyayım.
Oğlum aşağıda dur dedim ya. Arkadaşlar giriyorum. Tersten kayıyorum. Oha. Arkadaşlar öldüm öldüm. Siz görseniz arkadaşlar şimdi karanlık dönemeçli yolla böyle dönüyoruz. Arkadaşlar çok korkunç. Beyza benim arkamdan gel, beni çek. Hadi. Hadi benim arkamdan gel. Gel. Arkadaşlar biniyorum, beni çek beni. Gel. Gel yanıma. Ama gelme. Gel. Gel.
Ne?
Arkadaşlar çok korkunç.
Kim geliyor lan?
Gel. Buna binelim. Gel bunlardan da kayalım gel. Deli mi neye döndük arkadaşlar? Arkadaşlar. Bundan da kayacağız. En son bundan kayacağız arkadaşlar. Beyza gel.
Aşiretim.
Aşağı in aşağıya. O kay. Aşağı.
Ben ondan korkuyorum.
Oğlum bundan.
Çıkmaz ki amına koyayım şuraya.
Oğlum bu neyden korkuyorsun? Oğlum salak mısın bu kadar? Bu kadarcık büyük bir şeyden kayıyor, bundan korkuyor lan. Tamam senden bir şey olmaz. Bakın arkadaşlar.
Hadi biraderim kay la.
Bir, iki, üç. Uy. Ay.
Emir.
Gel Beyza benim bunda kaydı. Gel. Gel. Beyza sus. Terbiyesizlik yapma. Döndü. Hızlı döndür.
Bu çok hızlı dönüyor ama. Sadece.
Allah belayı versin. Koşuyor. Beyza beni bırakıp kaçtı. Koşuyor. Beyza gel. Gel buna binelim. Bakın arkadaşlar veletlere diyoruz ki bizi bırakıp nerede kaldın, gel. Gel Beyza. Gel iki dakika inene kadar buna binelim. Arkadaşlar buna bineceğiz. Ama zıplatma, geç. Geç oraya. Arkadaşlar bu çocuk salağın teki ya. Lan oğlum vurmasana, telefon var elimde lan.
Bak orada polis var.
Ee. <laughs> Bırak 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 bırak. Bırak oğlum, benim boyum küçük lan. Oğlum bıraksana.
İnsan amına.
Arkadaşlar bundan kayacağız. Velet parkurlarından geçiyoruz. Ne oluyor lan? Arkadaşlar velet parkurlarından. Arkadaşlar şimdi gerizekalı bir iş yaptık. Arkadaşlar bura varken bak gel Beyza. Bak bura varken bak bu merdiven varken niye buradan geliyoruz ama? Arkadaşlar çok korkunç. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Dönüyorum. Lan hep elektrik çarpıyor lan. Beyza nereye gitti ya? Bizi bırakıp kaçtı. Nereye gitti bu salak ya? Beyza gel video çekiyoruz. Ablamın yanına gitti. Salak. Beyza.
Efendim.
Gel video çekiyoruz. Oğlum gel.
Ana çağırıyor ana.
Oğlum sana bir tekme koyarım, öldürürüm sana. Arkadaşlar burada kaydı.
Ya onların işte artık şey
Arkadaşlar burada kaydı.
Hadi böyle yapmayayım diyor. Çok
renk yani.
Uy. Bu çocuk çok tehlikeli arkadaşlar. Çok tehlikeli bu. Tamam anladık, sen çok tehlikelisin.
Annemin te- şeyi nerede telefonu?
Gel ona binek mi lan?
Yok telefon burada.
Beyza.
Telefonu yok burada. Anne.
Arkadaşlar nerede kayalım? Bir şey kalmadı ki. Arkadaşlar buna binsek. İkimiz kaldık. Küçüğüz.
Sana bir Efe. Nereye gitti la bunlar?
Gel Başar, gel oraya binek ya. Ne yapacaksın annemin o?
Duruma düşecek.
Sus lan. Arkadaşlar iki dakika çıksanız video çekiyoruz da. Bir kaysa video bitecek.
Şey biz de yeni bindik de.
Tamam. Beyza! Beyza! Gel beni salla. Salla salla.
Orada bak büyüğüne binin. Onu Beyzacığım.
Anne bu telefon düşer.
Ya kızım bak görer insanlar.
İki dakika yapalım. Bu kızlar kalkmıyor. Arkadaşlar ne yapacağız? Her yer doldu ya. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Gel Beyza. Arkadaşlar boks makinesine vurabilir miyim? Durun, param var mı? Var anne. Ben boks makinesine vuracağım. Arkadaşlar koşuyorum hemen. Boks makinesine.